Yiğit neyi beğendin? En çok hangisini beğendin? Defne.
Ben de bakıyorum. Burada sandalye şeyler var. Aa, baykuş.
Baykuş mu? Evet.
Var mı?
Ya hiç pahalı değil canım. Sadece 1,5 milyar. Biraz pahalı, şaka yapmıştım. Tamam. Ne alacaksın aşkım?
Bu yapılmaz.
Yapboz mu? Dur bakalım, gel. Gel. Böyle gel. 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 Bak burada senin istediklerinden de var. Senin istediğin tarzlarda. Dur, burası kızlara özel. Ha bak burada, görüyor musun? Gördün mü?
Anne hadi şansa gel.
Sen elindekini mi alacaksın? Bakayım elindeki ne Yiğit? Anneciğim bu sanki bebek oyuncağı değil mi? Yiğit gel gel, ne var burada, koş. Tamam çevirme annem, üzerimize düşmesin. Bak bak. Bak burada burada. Baksana şuraya bak. Kovboylar falan var bak.
Ama benim şu kovboylardan var.
Evet onlardan var, boşuna almayalım.
Anne bunu alabilir miyim? At var.
E bizim zaten atımız da var. Gel.
Anne bak.
Anneciğim bebek oyuncağı onu.
Anne işte şu telefon ve şu vardı. Ama kabuğu.
Evet onlardan bizde vardı. Çünkü bebeklik oyuncağınız. Defne gel. Gel. Bak burada senin seveceğin şeyler var. Aa bak buradakiler çıktı.
Anne bunu bırak, ben buradan bir şey alacağım.
Tamam, ne alacaksın?
Bu nasıl?
Ya, evet bu bebeğe veda mı ediyoruz Defneciğim?
Evet.
Veda ediyoruz bebek sana. Ama çok da şirinli. Tamam veda ettik ona.
Anne.
Yiğit'ciğim uzaklaşmıyorduk ama birbirimizden. Efendim anne. Aa Defne şuna bak sen bir.
Çatlayan yumurta.
Çatlayan yumurta mı o? Ama onu sipariş verdik, o gelecek.
Belki olduk anne. İçinden Aa anne. Yok, çatlayan yumurta değil.
Efendim?
Bu başka çatlayan yumurta. Suyun içine koyunca bunlardan başkaları çıkacak.
Tamam anneciğim.
Belki de suya koymadan.
Yiğit nereye gittin yine? Evet Yiğit kayboldu. Koş Yiğit'i bulalım. Hangi kitap güzel? Bakayım.
Sürprizlerle dolu.
Evet gerçekten de bak ne diyor. Bak sürprizli kitaplar yazıyor. Renkler diyor. Defne sen şu sürpriz yumurtalardan almış mıydın? Ha?
Hangisi?
Almış mıydın şunlardan?
Bunu mı?
Evet.
Almıştım.
Evet. Güzel şeyler çıkmış mıydı? Aldınız, gösterin bakalım. Defne ne aldın sen de göster. Ha, seninki yapboz mu Yiğit? Defne göster bakayım sevimli bebeğini bir. Çok tatlı annem senin gibi. Yiğit şimdi nereye gideceğiz biz?
Evet. Ne izleyeceksiniz?
Anne açabilir miyim?
Az sonra bekle. Yiğit?
Hoca.
Ne Nasrettin Hoca? Evet. Hadi gidelim izleyelim mi? Geldi mi acaba vakti?
Geldi.
Bence de geldi. Hadi gidelim.